Salak köfte pilav eti.
Ne dedin sen?
En sevmediği durum.
En sevmediği durum.
Oo. Soru.
Kaldıralım kağıtları.
En sevmediğim.
Ee, anne ki?
Bu taraf neden boş?
Ha onu da mı yazacağım?
Ceren'in hayali, Ceren'in hayali de YouTuber olmak.
Senin en büyük hayalin evlenmek mi?
Hayır.
Kanka aklıma başka bir şey gelmedi.
Azmi en büyük hayalin ne?
Adam olmak.
Adam olmak.
Evet, bu çok...
Herkese merhaba arkadaşlar. Ekip kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz oyunu. Ee, öncelikle kamera arkasında biz kura çektik. Ee, üçerli grup halinde ayrıldık ikişerli bir şekilde. Ve oyunumuzun sonunda kazanan takımı ödül, kaybedene ise ceza var. Başlayalım.
Rakiplerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kolay gelsin.
Yani ben iddialıyım şahsen.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
İyi bayramlar. Başlayalım hadi ya.
Başlıyoruz.
Başlayalım ya.
En sevdiğiniz renk. Evet, gösterelim.
Siyah.
Siyah doğru.
Doğru. Bir,
İkinizinki de siyah.
Evet.
Evet.
bir puan hanenize eklendi.
Bir puan.
Diğer sorumuza geçiyoruz. En sevdiğiniz yemek.
Aha çok basit.
Kebap. Kim Adana?
Ben ben
Azmi'nin hayatında kaç kere Adana
bir dakika. Bir
Benim
kebap yedi?
saniye.
ağzıma kardeşim Adana çok sever bu arada.
Hayır hayır bir dakika bir dakika tamam bir dakika ya. İlker'e sorun. Kaç kere onu yemeğe gidelim dedim. Gelmedi benimle.
Bir dakika, senin en sevdiğin yemek ne?
Ben köfte patates.
Sen ne yazdın?
He. Ben köfte yazdım.
Tamam, okey yazıyorum.
Okey.
Azmi daha benim ne yemek sevdiğimi
Oğlum bunlar
İki bu arada.
bilmiyor.
Ispanak.
Helal lan.
Alalım kardeşim.
En büyük hayaliniz.
Ne? Ne oldu?
Evet, evet.
Bunu grupta yazmıştım Kardelen.
Sen benimkini biliyorsun da ben seninkini bilmiyorum. Benimkini herkes biliyor.
Ama bu arada Kardenki çok basit.
E benimki gerçekten basit de seninki.
Kardelen grupta yazmıştım.
Hı?
Kardeş önüne bak.
Bakma. Aa, bak geri zekalı gel gel.
Bakmayacağım. Grupta <laughs> Bak gerçekten.
Hayır.
Neydi Azmi'ninki ya? Dur benimkini yazayım ilk önce.
Adı ne?
Sohbet etmediğimiz için yönetmen olmak dedim.
Ne
Bölümü üzerinden
Ne
alaka anasını
yürüdüm. Hayır, bölümü üzerinden yürüdüm kanka, aklıma başka bir şey gelmedi.
alaka harbiden? Azmi en büyük hayalin ne?
Adam olmak.
Adam olmak.
Evet, bu çok. En sevmediğin durum.
Sevmediğin durum. Senin ve Kardelen'in.
Senin en sevmediğin ve Kardelen'in.
Mesela şey gibi düşün. İşte ağız şapırdatması veya birinin sana ihanet etmesi gibi. Mesela birinin kötülük falan.
Kaldıralım.
Aptallık, yalan, aptallık.
Yanlış.
Ya nasıl?
Yes be çak kanka.
Sonuçlar bence. En sevdiği dizi.
Çok basit.
<laughs> Çok basit.
Karde, Kardelen bu arada biliyor bunu.
Ne kadar saçma bir soru.
Ben de biliyorum bu arada.
En sevdiğim dizi benim ne ki? Ben bile bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum oğlum, ben şey izlemiyorum.
Ben dizi izlemiyorum.
Ben Azmi'ninkini biliyorum.
Ben de biliyorum.
Kaldıralım kağıtları.
Beğendim.
Aşk yüzünden.
Evet, Azmi ve Kardelen'i dört puanla uğurluyoruz.
Sıradaki yarışmacılarımız Enes ve Ali. Rakiplerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hiçbir şey yok.
Benim de söyleyeceğim bir şey yok.
Evet, o zaman başlayalım.
İlk sorumuzdan başlıyoruz. Ee, burcunuz.
Kendi ve partnerinizin. Kim? Peki.
Yo, az daha küçük ya.
Ee, Levent'inki?
Öbür taraf neden boş?
Ya onu da mı yazacağım?
Yanlış mı bildik şimdi?
Yanlış. Ali Levent için Enes akrep demiş.
Sa sallıyorsun. Kovay demek.
Nasıl Levent'in?
Tamam, indire soruya geçiyoruz. Ee, en büyük hayaliniz.
Yok.
Hayaldi gerçek oldum yazayım ben buraya.
Bari.
Giresunspor'un Süper Lig'e
Ya
Oğlum sen niye
çıkması.
Oğlum sen mal mısın ya?
yazmamışsın ya?
Ne oldu oğlum?
Çocuğunkini de yazsana oğlum.
Çocuğun hayalini de yazsana. Birbirinizi ne kadar iyi tanıyorsun.
Ha tamam.
<laughs> Allah yarabbim.
kaldıralım eğer tamamsa.
Benim yazım ufak, ben kendim okuyayım sana.
Okuyun o zaman.
Oku.
Giresunspor'un Süper Lig'e çıkması yazdım ben ikisini de.
Sen Beşiktaş'ın şeref, şeref. Ne?
Diğer soruya geçiyorum. En sevdiğiniz yemek. Yazdıysanız cevapları alalım. Sulu köfte, sarma,
Yaprak sarma, kö-
Yaprak sarma.
köfte.
köfte.
En sevdiğiniz renk.
Tamam. Bunu da konuşmuştuk az önce.
Çok mutlular.
Cevapları alalım.
Benimki beyaz.
Yeşil beyaz.
Beşte dört ya.
Aynı.
Yeşil beyaz. Tamam.
Beş değil altı.
Tamamdır. Bir puan yeşil beyaz, yeşil beyaz.
Doğru. İki.
Diğer soruya geçiyorum. En sevdiğiniz dizi.
Ah tamam. Patladılar burada.
Oğlum. <laughs>
Bitti.
Kağıtları kaldıralım. Çukur çukur, çukur çukur. Son sorumuza geldik. En sevmediği durum. Enes önüne dön. Kopya çekme.
Enes burada bile kopya çekiyor ya.
Dur dur yazma. Yazma dur. <laughs> Ne dediydin sen?
En sevmediği durum.
En sevmediği durum.
Oğlum soru.
Eren Tosun'un ilk on bir çıkması. Bunu hatta konuştuk bir anda.
Sıradaki yarışmacılarımız hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rakiplerimize, rakiplerinize ne söylemek istersiniz?
Yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar diliyorum öncelikle.
Birinci biziz. Birinci biziz bu arada.
O zaman ilk sorumuza geçiyoruz.
Evet.
En sevdiği renk.
Çok basit.
Hazırsanız kağıtları kaldırıyoruz.
Keyifli.
Benim en sevdiğim renk siyah.
Benim...
İlker'inki de kırmızı.
Arkan aldınız. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Burcunuz.
Abi. Burcu.
Göstermesinler, dikkat edelim arkadaşlar.
Lütfen arkadaşlar kopya çekmeyelim.
Buldum. Tamam.
Hazırsanız kağıtları kaldıralım.
Benim burcum boğa. İlker'inki de aslan.
Ceren'in baba aslan.
Evet, bizden bir puan daha aldınız. Buna geçiyoruz. En büyük hayali.
Yok, burada patladı.
Aa ben patladım burada herhalde.
Ne demek patladın İlker?
Bir saniye ay. Aa, bir dakika.
O, onu burada yazacaksa ne bileyim yani.
İlker'in İlker'in e, yok canım onu burada yazmayalım
E yani İlker'in
Yani.
da.
Aa Ceren'i ben bilmiyorum ki.
çok basit.
Çok basit de onu burada yazmamamız lazım. Yani videoda olmaz. İlker'in en büyük hayali ne olabilir ki? Aa, İlker'in bir sürü. İlker'in en büyük hayali.
On, onlar bu arada hayal değildi, yapılacaklar listesiydi.
Tamam.
Ceren ne yazıyor ben bile bilmiyorum. <laughs> Ben ne hayalim var?
Benim en büyük hayalim buraya yazmayayım değil mi? Onu yazmayayım.
Yok, bana dediğini yap.
Onu yazmayayım.
Ceren'in ne hayali olabilir ki?
Onu yazmayacağım.
Lan kopya verdim yanlışlıkla.
Tüh.
Ben bilmiyorum. Neyse yazayım.
İlker boş ver, bir şey yaz işte ya.
Hazırsanız kağıtları kaldırıyoruz. Ne yazıyor?
İlk.
<laughs>
Evlenmek. Salak, o benim hayalim.
Neymiş?
Evlenmek.
Ne?
Neydi?
Evlenmek mi?
YouTuber o. Ceren, iyi, hayır, İlker'in hayali
Bu arada
Benim evlenmek.
evlenmekmiş. Ceren'in hayali, Ceren'in hayali de YouTuber olmak.
senin hayalin... Senin en büyük hayalin evlenmek mi?
Hayır ben o liste dedin ya, listeye göre yazdım ben.
Ben ne yazdım biliyor musun? Ölmeden önce yapılacaklar listesini yapmak en büyük hayali.
Ama o listenin sonunda da şey yazıyor. Evlenmeden bunlar yapılacak yazıyor.
Kes ya yeter.
Diğer sorumuza geçiyoruz.
Git evlen.
Bu sorudan puan alamadınız.
Git evlen.
En sevdiğiniz yemek.
Çok basit.
Çok basit İlker.
Söylediğim çok farklı bir şey.
Sayılmıyor, evet, pilav dedim.
Pilav dedi. Salak köfte pilav dedi.
Arkadaşlar bu sorumuzdan da puan alamadınız.
Olsun.
Evet arkadaşlar, son sorumuza yaklaşmış bulunmaktayız. En sevdiği dizi.
Ay.
Vallahi patladı.
Ceren'inki çok basit.
Be benimki çok basit harbiden.
İlker'inki de çok basit. Yani bunu da bilemeyecek adam gitsin kendini camdan aşağı atsın.
Evet.
Ne?
Ay dur bekle.
Onunki ne?
Tamam bekle yazdım. İlker'in en sevdiği dizi Çukur.
Aynen.
Benim en sevdiğim dizi
Çukur.
Yasak elma.
Aynen.
Yeah.
Evet arkadaşlar, bu durumda sorularımız bitmiş oluyor.
Biz beraberiz.
Ee, Enes ve Ali elenmiş oluyor.
Evet, biz e, oyun bitti. Finalist olarak Azmi ile Kardelen'i seçtik. Bu <laughs> ödülümüz maskeyi de Kardelen Hanım'a takdim ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Oo, biz mi kazandık?
Buraya kazanmak için geldim
Neden?
Öyle.
demiştim.
Siz kazandınız.
Azmi kardeşimi tebrik ediyorum.
Niye?
Videonun sonuna geldik.
Teşekkürler.
Ve son olarak cezayı yapıyoruz. Kaybeden takımı buraya çağırıyorum.
Dur, masa şuraya.
Hadi.
üç iki bir deyin, tamam mı?
Üç, iki,
İki, bir, yapıştır.